Merhaba arkadaşlar, kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Fahriye Evcen için artık bu tatil pozları geride kaldı. Ünlü oyuncu Fahriye Evcen en son iki bin on yedinci yılında Ölene Kadar isimli dizide canlandırdığı Selvi karakteriyle ekranlarda yer aldı. Dizide zaten on üç bölüm sürdü ve ünlü oyuncu o tarihten bu yana dizilere veda etti. Oğlu Karan'ın dünyaya getiren pandemi döneminin ilk başlarında çalışmak istemeyen Fahriye Evcen, sonunda set hasretine dayanamayaraktan yeni sezonda ekranlara dönmeye karar verdi. Uyanış Büyük Selçuklu'dan sonra Alparslan olarak devam edecek projede için anlaşan ünlü oyuncu bir süredir tatil yapıyordu. Başrollerini Barış Arduç ile buluşan Fahriye Evcen artık tatili uzunca bir süre unutmak durumunda kalacak. Oyuncunun at binme ve dövüş derslerine başladı. Bodrum'dan dönen Fahriye Evcen yeni dizinin öncesi hazırlıkları başladı.
This ain't no humble brag, I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take sh- I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make